Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Age of History ikide rastgele ülkeleri doldurma serimize kaldığımız yerden devam, devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Pardon. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Kırgızistan'la savaşmıştık. Benim topraklarımın çoğunu almıştı. Ben e, saldırdım. Lakin baktım ki kayıt almayı unutmuşum. Ee, zaten çok bir şey kaybetmedim. Sadece Kırgızistan'a saldırdım. Bu kadar falan aldım. Yani aldım, sadece şu kadar toprak kaldı. Bir de başkenti San Francisco yaptım sadece, bu kadar. Hiç başka hiçbir şey yapmadım. Allah'tan erkenden fark ettim kayıt almadığımı. Birinci sıraya yükseldik oyunda. İkinci sırada Amerika var. Katar üçüncü sırada. Pardon. Ee, ekonomimiz bir milyon üç yüz seksen bin oldu. elli beş bin kaldı. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne saldırabilir miyiz? Bilmiyorum. Bayağı düşman. Ordum ne kadar lan? iki yüz sekiz bin ordum var. Acaba diyorum ben ultimatum göndersem kabul eder mi? Savaşmak ister mi? Devlet olduğu için arkadaşlar savaşmak bize yakışmaz. O yüzden arkadaşlar şimdi şu şekilde şey yapıyorum. Kabul etmedi normal olarak. Hayır. Şimdi arkadaşlar ee, tamam. Kırgızistan'a saldırıyorum. İlan et dedim, tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar. Kırgızistan saldırdık. Asker zaten yoktur. Tamam, Kırgızistan bitti. Aldık Kırgızistan'ı. Şuradan hemen asimilemizi de yapıyoruz. Kuzey Kıbrıs'a saldıracağım çünkü kabul etmedi yani normal olarak. Askerim çok yoktur benim ya. iki yüz sekiz bin <laughs> askerle saldırdım. Şimdi tamam. Ne yapalım? Şuraya git çabuk. Hemen şuradan bakalım nereden asker basabilirim arkadaşlar. Peki arkadaşlar, baktım baktım. Şu varmış. Hemen şuradan, oha lan. Tamam. Bu kadar bastım lan. Oha, yüz bin basmışım. Biraz daha basalım. Para bitti bu arada arkadaşlar, neyse. Haydi gel. Bir saniye, biraz biraz para biriktirmem gerek. Buradaki orduyu sil geçsin ya. Gereksiz yere duruyor orada. Gel gel gel, haydi haydi haydi. Sen de gel çabuk buraya. Siz de şunlar birleşin, çabuk olun. Buraya gel.
Haydi oğlum, haydi oğlum. Şuradan bastım değil mi? Hop, biraz daha basalım. Arayacak çünkü ordu. Ordu az. Yetmez hiçbir şeye. Hemen şuradan asimilemizi tekrardan yapıyoruz. Biraz daha hemen asimile yapıyoruz. Para bitti bu arada. Tamamdır. Şimdi şöyle bir taktik yapacağım. Bir vassal serbest bırak diyerekten. Hayır hayır hayır. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları buna vereceğim. Vereceğim ki Kıbrıs o taraftan saldırmasın bana. Buradan arkadaşlar. Verdik. Başkentini ayarladık. Tamam dedik. Tamamdır. Böyle bir taktik. Şimdi sen şuraya gidiyorsun. Sen buraya ve buraya gönderiyorum. Herkes dağılsın. Çabuk olun. Neyse idare eder. Sen buraya gidiyorsun. Ve Kıbrıs'a saldıracağız. Lakin ne lan? Katar ne yapıyorsun? Katar nerede ulan? Katar nerede? Sen neredesin Katar? Sen burada değilsin ki. Sen ta nerede? Nasıl geldin sen buraya? Anlamadım ki ben. Gelme bir şansın da yoktu. Chicago'yu aldı. Dur dur, ben hemen saldırmam gerek. Katar'ı almadan. Tamamdır arkadaşlar. Şu şekilde saldırdım. Bakalım neler yapabilirim. Arkadaşlar Kıbrıs çok güçlü olduğu için çok güçlü yani. Ee, güçlü sayılır yani. Çok güçlü değil ama güçlü. Bakalım ne olacak. Saldırdık. Ekonomisi iyi olduğu için zaten kabul etmedi. Benim ordumu az zannediyor. Diyor ki benim dört yüz bin ordum var. Peki arkadaşlar şunlara saldırdık. Şuradan başkentine doğru ilerliyoruz. Şuradan şimdi sen. Tamam sen git oraya. Sen buraya gel. Sen oraya saldır. Aynı zamanda buraya saldır. Sen buraya. Bir saniye bir saniye. Sen buraya ve buraya. Şimdi sen sadece oraya saldırma. Saçma oldu, bir saniye. Tamamdır. beş bin kalsın. Olur ne olmaz arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım. Bayağı iyi oldu. Tamamdır arkadaşlar.
Gerideki orduları da hemen getiriyorum. Şuradan hemen anan anan Amerika'daydım ben. Evet. Şimdi sen şuraya, sen buraya, sen buraya. Bakalım ne olacak. Peki arkadaşlar hemen şuradan e, saldırdık. Sen de saldır. Sen de saldır. Sen buraya. E, buraya git. Şimdi arkadaşlar. Sen yukarıya doğru saldır lan. Arkadaşlar Kıbrıs'ı komple bitirdik. Değil mi? yüzde yüz tamam. Katar almadan biz aldık, iyi oldu. Komple aldık mı bari? Tamam, komple aldık. Hemen şuradaki vassalımızı da ilhak edelim ki kötü bir görüntü etmeyelim. Hak talebi yetti. Tamamdır arkadaşlar, hemen şuradan asimilemizi yapıyoruz. Tak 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 tak. Şimdi arkadaşlar. Ben yapamıyorum lan, neyse. Nerede lan? Şimdi ordular kalsın mı dağınık? Dağınık kalmasın. Sen şimdi buraya, sen buraya, sen buraya. Ananın gözü. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Tamamdır. Orada bir yüz bin ordu elde ettik. Sen buraya, sen buraya. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Buraya gel. Tamamdır. Sen yukarıya doğru git. Şimdi burada ne kadar ordu var? dört yüz bin olması gerek değil mi? dört yüz on bir bin. Gelir. San Francisco dahil edelim. Tamam. Chicago ne durumda? Chicago ben iyi bir yer zannediyordum. En iyi yerlerden birisiymiş. E, nüfus bakımından Black Lake. O burası on numara yer. Buradan ben bir sürü ordu çıkarırım. Çok iyi. Ben oraya bayağı bir nüfus daha basmam gerek. Şimdi arkadaşlar Kıbrıs hemen e, asimilemizi yapıyoruz. Yaptık. Biraz da yapacağız tabii ki. Arkadaşlar. Bilmiyorum yapabiliyor muyuz, yapmıyor muyuz? Yapalım biz. Tamamdır. Şimdi başka güçlü bir ordu kaldı mı? Ordu dedim, e, ülke. Çad var sadece arkadaşlar. Ve sadece Çad var, evet. Grenada var. Ee, başka ne var lan? Başka bir ülke yoktur arkadaşlar.
Mesela şu şeyşilere, şeyseylere. Bunlara mesela bir ultimatum göndererek topraklarını alabilirim. Değil mi? Aldım hatta. Boş yere durmayın siz orada Allah aşkına. on sekiz on sekiz. Tamam mı? Aldım mı? Aldım. Çok iyi. Arkadaşlar Kuzey Amerika komple bizim oluyor. Hatta bu seride ne yapalım biliyor musunuz? Kuzey Amerika komple almaya çalışalım. Birinci olmaya çalışıyordum ama vazgeçtim. Birinci oldum zaten. Kuzey Amerika komple bizim olsun. Zaten az, az bir şey kaldı. Nereye kadar? Şu e, Monaco'ya kadar alalım mı? Gürcistan'a kadar bilmiyorum. Tamam. Slovenya. Slovenya'yı da alalım. Gel lan sen de gel haydi. Zaten. Bana bakayım şu yirmi tane tane. Tamamdır. Hemen arkadaşlar Slovakya'yı da e, asimile ediyoruz. Ediyoruz ediyoruz arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şu Black Lake dediğimiz yer neresiydi lan? Ee, nüfus şurası. Evet ben. Buradan arkadaşlar bayağı bir ordu çıkarmaya devam edeceğim. Para bitti. <laughs> Fazla bitirmeyelim parayı. yüz bin daha çıktı, idare eder. Nereye gitsen lan? Gel sen de bu tarafa doğru ilerle ya. Diğer orduları nereye koydum ben? Şurada bir yüz bin var. Şurada bir yüz bin daha var. Ee, dört yüz bin ordu vardı. Ne kadar oldu? beş yüz otuz bin idare eder. Şimdi Filipinler, Uganda falan bunlar e, çok güçlü değiller. Bunlar direkt ultimatumla alabiliriz. Uganda bilmiyorum verir mi? Verir bence. Ver lan haydi. Ne kimsin? Rus almış adamım ben. Şuradan hemen Filipinleri de alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Tamamdır. Kuzey Amerika'nın yüz çoğunluğunu aldık zaten. Az kaldı Kuzey Amerika. Bu şekilde bastık bastık. Biraz daha basıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen e, teknoloji puanlarımızı verelim. Ne verelim arkadaşlar mesela? Ee, ordu bakımına değil de ekonomi büyümesine verelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Kuzey Amerika'nın üst kısmını aldık. Neresi kaldı mesela? Kuzey Amerika'nın e, alt kısımları kaldı. Seni de alalım ya. Sen kimsin arkadaş?
Seni alıyorum mesela ben. Gel buraya. Tamam mıdır? Tamamdır. Hemen şuradan asimilemizi yaptık. Los Angeles'ı almış o da. Bak bak bak. Gelir nerede? San Francisco ve şurada. Buralardan paralarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada araştırmamızı yapalım. sekiz olsun. Araştırma. E, evet. Lan ben neredeyim? Pardon lan, Amerika'ya gitsene sen. Afrika, Avustralya tarafına doğru ilerlemiş. Hadi yedi sıfır nokta yetmiş yedi oldu bizim teknolojimiz derken Ermenistan. Ne kadar güçlüsün sen. Oğlum bu güç mü lan? Güç mü oğlum bu? Bu güç mü lan he? Ermenistan. Bak hadi bak haydi artistlik yapma, git buradan. Ben de zannediyorum Ermenistan benimle aynı güç denginde. Benim ekonomime bak, senin ekonomine bak. Allah aşkına ne kadar saçma bir savaş yapıyorsun. Bunlar hep böyle arkadaşlar. Sen de gel lan. Alamazsın oraya. Bir saniye, ben biraz tur daha atlayacağım, tamamdır. Şimdi şuraları alalım. Aklımda hiç Ermenistan yok burada. Hiç görmedim sen haritada. Tamamdır. Ben istedim. Anladın mı beni? Hemen aldık. Yok ediyoruz Ermenistan'ı. Ermenistan yok oldu. Komple alalım kendisini. Hop. Komple aldık arkadaşlar Ermenistan'ı. Bu asimlemizi yapalım. Tamamdır. Şimdi şey yapalım. Gel çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Ya oğlum Meksika, evet. Tamamdır. Başka teknoloji puanımızı verelim bu arada. Ekonomi büyümesine verelim. Ekonomi zaten çok fazla ama biraz daha gelsin. Blackjack'ten ordu basmaya devam edelim. Nüfustan. Ne kadar çok ordu o kadar iyi arkadaşlar. Bizden korkarlar, bize saldıramazlar. yüz bin daha oldu. Tamamdır. Lan oğlum. Yok oluyorum. Allah aşkına. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ne kadar güçlüsün. Oha, Gürcistan bayağı güçlü. Angola. Angola. Angola nerede? Hani pardon da Angola nerede?
Angola neredesin sen? Bana nerede olduğunu söylersen anlarız neden savaştayız, tamam mı? Angola nerede arkadaşlar? Bilmiyorum ya. Ben şu Gürcistan'a bir saldıralım hele arkadaşlar. Ondan sonra Angola'yı hallederiz. Alamazsın beni. Beni alman imkansız, biliyor musun? Şimdi şöyle yapalım. Allah aşkına siz kafa kafada bir sıkıntı var mı sizin? Ben daha savaş açacaktım size. Siz nereden buldunuz beni anlamadım ki. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Benim aklımda Gürcistan vardı ama şimdi değildi birader. Gürcistan ben en son alacak. İlk başta aldık. Neyse. Gürcistan'ı aldık arkadaşlar. Bilerek yapıyorlar ya. Ha ben üst kısmı almadan direkt alt kısma saldırdım arkadaşlar. Ben saldırmadım, onlar bana saldırdı. Dünya benimle savaşta olduğu için herkes benimle düşman. Herkes. Amerika'yı almamı istemiyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdük. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzu burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.